Beş, dört, üç, yalvar artık. İki, bir.
Tamam. Ta- tamam ya, yalvarıyorum. Yapma.
İçeride kim var? Yaklaş. Ekim! Biraz daha yaklaş. Gözlerime bak. Şimdi daha inandırıcı söyle.
Tamam. Yalvarıyorum sana. Ne istersen yapacağım. Tamam?
Sıfır.
Hayır.
Açın kapıyı Ekim!
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın Leyla'ya, ne yaptın?
Dur, sakin. Bir şey yapmadım. Yani şimdilik.
Şimdilik ne demek? Ne demek şimdilik?
Senin içinden bir panter çıktı bakıyorum. Ekim! Ekim iyi misin? Ekim! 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 Kanatta şahane bir çift olabilirdiniz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Neden böyle bir yalan söyledin?
Bunu bir uyarı olarak düşün. Artık kaza konusunu deşmeyi bırakacaksın. Yoksa...
Ne yoksa?
Zaten gereksiz bir davaydı. Altından bir şey de çıkmadı. Bırak gitsin. Ekim! Ekim!
Madem eminsin bu davadan bu kadar rahatsın, neden böyle çirkin bir şantaja gerek duydun?
Çünkü artık senin durdurulman gerek, anladın mı?
Hmm.
Hı hı. Serseri mayın gibi ortalıkta dolaşıp huzursuzluk çıkarıyorsun. Bilip bilmeden herkesi zan altında bırakıyorsun. Polis, karakol, herkesi uğraştırıyorsun.
Çok mu umursuyorsun sen onları? Kimi kurtarmak senin derdin? O nefret ettiğini söylediğin Melisa'yı mı? Yoksa sana işkence yaptığını söylediğin abini mi? Hangisini?
Doğru söylüyorsun. İkisi de umurumda değil. Senin attığın her adımın cezasını günün sonunda ben çekiyorum. Sen hayatımıza girdiğinden beri her şey daha beter oldu. Benim o sırtımdaki yaralar daha çok arttı biliyor musun?
Ama o çok sevdiğin arkadaşının tüm dünyaya rezil olmasını istemiyorsan artık duracaksın. Ha bu arada Kanattan da uzak duracaksın.
Neden?
Hiçbir şeyi hak etmeyen ama hak etmediği halde herkesi, her şeyi elde edemeyeceğini öğrenmesini istiyorum çünkü.
Sen gerçekten zavallısın.
Bu kısım biraz fazla yaraladı sanki seni. Bak, günün sonunda çok merak ettiğin sorunun cevabını alacaksın. Yolun sonuna geldiğinde hangisini seçeceksin? Leyla'yı mı? Kanat'ı mı? Daha fazla zamanın kalmadı. Ver kararını. Bu kadar kolay olacağını düşünmedin değil mi? Son kez soruyorum. Dediklerimi yapacak mısın? Anlaşıldı.
Hadi hadi tamam. Tamam, tamam Allah'ın cezası. Tamam ne istersen yapacağım. Kapat, kapat. Şu videoyu da gözümün önünde sileceksin.
Güzel. Dostluk kazandı demek diyorsun.
Sil hadi.
İzle dur. Al.
Leyla nerede? Ha? Ne yaptın ona?
Koridorun sonunda, soldaki odada.
Ekim, Aziz, ne oldu burada?
Abi. Abi sonunda. Abi bilmiyorum ne olduğunu. Birileri geldi. Biz burada kilitlediler. Bir şeyler oldu. Anlamadım ne olduğunu.
Geçti, geçti. Şimdi çıkacağız. Tamam.
İyi ki. İyi ki geldin.
Siz nasıl geldiniz buraya?
Biz... Ben buraya Leyla'yı aramak için girdim.
Yani girdik. Biz Ekim'le koridorda karşılaştık. Birisi Leyla'nın telefonundan mesaj atmış. Zor durumdayım yardım et diye. Sonra bizi buraya kapattılar. Bir şeyler oldu anlamadım ki. Ama birileri bize bir oyun oynuyor abi.
Tamam. Anlayacağız olayın iç yüzünü. Merak etme sen.
Ekim.
Kız da panik yaptı. Daha fazla üstüne gitmeyelim.
Hadi gel. Bir hava al sen.
Tamam.
Ekim. Ekim iyi misin?
İyiyim.
Aziz'in nasıl olduğunu sormayacak mısın?
Yanındaydın ya, iyidir herhalde.
Ekim, orada tam olarak ne oldu? Doğruyu söyle bana.
Aziz'in anlattığı gibi oldu. Ne olacak başka?
Doğruyu söyledi yani değil mi? Leyla'nın Aziz'le ne alakası olabilir ki yardımına çağırsın, o da kalkıp yanına gitsin?
Bilmiyorum, yakınlaşmışlardır son dönem belki.
Leyla ile konuştun mu peki? Gerçekten bir şey yokmuş değil mi?
Evet, gayet iyi.
İyi de kim onun telefonundan ikinize de mesaj atabilir ki?
Kanat, nereden bileyim ben? Üf, bir sürü soru sorup duruyorsun. Yoruldum sorularından. Biraz yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Ekim, Bahar Hoca seni odasında bekliyor. Kanat, müdür de seni çağırıyor.
Daha iyi misin? Çok denedim ama bu kadar yalnız bırakabildim seni.
Bilmiyorum ama eve gitsem iyi olacak.
Ev olmaz. Tam tersi tamamen özgür olabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var.
Kanat, lütfen. Yapma, olur mu? Zaten yeterince zor bir gündü.
İyi ya işte ikimize de çok iyi gelecek şahane bir fikrim var. Hadi gel benimle. Ne olur gel.
Nereye gidiyoruz?
Çok güzel bir yere ama sakın sorma.
Geç kalmamam lazım ama eve.
Merak etme. Söz kalmayacağız. Bir gün daha bencillik yapacağız.
Bencillik. Ne kadar da alengirli bir kavram değil mi? Seçimlerimiz. O kadar hızlı savruluyorlar ki bazen aradaki sınırları görülmüyor. Ama bu seferki çok belirgin. Bu seferkinin siyahı siyah, beyazı beyaz. Bencillik buysa bir gün daha kendimi düşüneceğim. Çünkü bunu kalbime borçluyum. Son bir gün daha. Sonra veda edeceğim sana. İnanamıyorum ya, burası, burası çok güzel bir yer. <laughs> Bayağı güzel de yani. Ne yapacağız burada, ben daha önce hiç at binmedim.
Daha güzel işte. Bir ilkini beraber yaşamış olacağız. Korkma. Ben senin yanında olacağım. Hadi gel.
Hoş geldiniz Kanat Bey.
Hoş bulduk Tarık abi.
Ne zamandır gelmiyorsunuz? Rıza Bey'i de görmedik epeydir.
Ya. Evet öyle oldu. Bizim kızımız hazır mı?
Ben ne zaman isterseniz hemen hazırlarım onu. O da özlemiştir sizi.
Ay, oy, baksana şuna. Ya sevebilir miyim bu arada, bir şey yapar mı?
Sakın arkasına yaklaşma. Seni tehdit olarak algılamasın yoksa çifte yersin kafanı.
Gel bir tane seveyim seni. Gel.
Daha da önemlisi eğer bir atla ilk defa karşılaşıyorsan tanışmana izin vermen lazım. Hadi sıra sende.
Öpebilir miyim onu?
Hı? Bu da bana seninle beni hatırlattı. Böyle korkularımızı, çekincelerimizi, güvensizliklerimizi bıraktığımız o anı.
Çok güzel bir ismiş.
Ne durumdayız Kanat Bey? Hazırlayayım mı kızımızı?
Birazdan abi. Bir yürüyüşe var mısın?
Tabii ki varım.
Hadi gel.
Aslında ben çocukken çok istemiştim. Yani ama öğrenemedim yani cesaret edemedim.
Hayatta inanmam. Senin cesaret edemeyeceğim şey olduğunu sanmıyorum.
Gerçekten bak. Annem kaç kere beni Polonezköy'e götürdü öğrenmem için. Ama ben atlara bile dokunamadım. Kadın o kadar uğraştı yazık vallahi. Merak etme. Seni o kadar süründürmeyeceğim ama.
Seni bana ayırdı, bütün İstanbul biliyor.
Baksana ya. Uf.
Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Küçücük annesiyle geziyor.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Gözlerini kapat.
Seni bana ayırdı, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Beni istediğin kadar süründürebilirsin.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Ya.
Dur. Hadi hazırdır, bizi bekliyorlardır.
Kim?
Yok, yok. Ben gelmiyorum o zaman.
Zorla da götürebilirim.
Saçmalama Kanat. Sakın bak, bak, bak bir şey, ama bir anlaşalım. Tamam, Hayır. Bak ama bir şey, bir, bir şey söyleyebilir miyim? Beni dinle, dinle beni. Canın acıtırım. Canın.
Ama bunu sen istedin Ekim.
Tamam bırak beni. Ya tamam ne olursun bak ne olur. Tamam ben kendim gidebilirim lütfen. <laughs>
Ekim.
Tamam. Tamam. Nasıl?
Gel. Bir ayağını buraya at.
Dur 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 dur. Tamam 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 dur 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 dur. Dur. Sen olmasaydın ben yapamazdım.
Hadi bir kere daha deneyelim. Hadi. Gel. At ayağını. Bana.
Tamam bindim ben. Ben bindim.
Sakin.
Gitmesin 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 gel gel.
Dur geldim.
Evet dur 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 yavaş yavaş düşüyor. Korkutma korkutma onu korkutma onu.
Sakin oğlum. Sakin ol.
Tamam mı? Dur dur. Kalkayım mı? Dur.
Kalk. Kalk. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Tamam. Tamam yavaş. Yavaşça gidelim tamam mı? Tamam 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 tamam. Yavaş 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 yavaş. Dur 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 söyle dursun söyle dursun. Dur bu tarafa.
Dur.
Dur dur dur.
Sakin ol.
Tamam. Dur dur dur. Ay, beni, beni al beni al beni.
Gel tut.
Tamam tamam dur.
Nasıl titriyorsun? Gel sana kendini çok kasma demiştim. Hoppa.
Ne yapayım ama? Hayatımda ben böyle bir şey mi gördüm? Of.
Belli. Şu kollarımın haline baksana, ilk defa böyle bir şey oluyor.
Çok komiksin. <laughs> Yani çok komik. O, tamam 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 tamam.
İyi misin?
Çok iyiyim tamam.
Gel biraz dinlenelim. Gel.
Of. Bugün hiç bitmesin istiyorum.
Ben de.
Hala elimi kalbine ilk koyduğundaki gibi atıyor.
Sen yanımda olduğun zamanlardaki heyecanım hiç değişmedi çünkü. Değişmeyecek de.
İnsan uyumadan da rüya görebiliyormuş.
Sana hayal ettiğin her şeyi vermek istiyorum.
Verdin zaten. Hatta daha fazlasını.
Bu ne güzel tesadüf ya böyle. Bozmayın rahatınızı.
Vay vay vay, kimleri görüyorum ya? Çimlerde romans ha?
Ne işiniz var burada?
Sizinle aynı işimizin olmadığı belli.
Melisa, haddini aşma.
Ekim, sen ata binmeyi biliyor muydun ya? Hiç görmedim de seni buralarda. Neyse. Kanat sana atının ismini söylemiştir sanırım. Çok ayıp. Söylemedin mi? Bak merak ediyor kız. Amma gizem yarattınız be. Söylüyorum, hazır mısınız? Melisa.
Çok güzel. Yakışmış atına.
E madem biz bu kadar karşılaştık bir yemek yiyelim değil mi?
Hiç gerek yok.
Kanat, Selim hocamız ne demişti? Birlikte olun, empati kurun, sosyalleşin. Hatta bunu bir sosyolojik deney gibi bile düşünebiliriz ha? Bir de bu anı ölümsüzleştirmek var tabii. Gülümseyin. Süper.
Ne yapıyorsun sen ya? Bir yere mi atıyorsun onu? Atma bir yere.
Ne oldu? Biri görür diye mi korkuyorsun yoksa? Hadi hadi, çok güzel yemekleri yürüyün. Çok güzel yemekler var.
Buyurun.
Hadi gidelim, yürüyün.
Duy beni, duy beni.